Merhaba arkadaşlar, İki Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Black Ops birin hikaye modunu oynayacağız arkadaşlar. Call of Duty Black Ops bir hikaye moduna başlıyoruz. yirmi like'da ikinci bölüm geliyor. Umarım bu seride beraber sizlerle beraber güzel bir seri olacak. Campaign yani hikaye modunu New Game diyoruz. Regular, regular, normal. Normal giriyoruz. Bakalım ne yapacağız. Evet, başladık şimdi. Buraya ge- geçmeyeceğim arkadaşlar. İzleyeceğim.
Where's Where's
Yani izleyebildiğim kadar izleyeceğim. Aynen, burada bir adamız. Bağlanmışız. Şşt, kahretsin diyor, evet. Yeni serimiz başlıyor. Call of Duty Black Ops bir. Hikaye modu. Biri bitirince ikiyi de çekeceğim. Yoğun istekler üzerine gelirse. Artık kanaldaki hikaye oyunlarına başlıyoruz arkadaşlar. Xbox'tan oynuyorum bu arada. Xbox'tan.
The place is beers. Let's make this quick.
Sizlerle beraber güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bu kanalda ilk defa bir Xbox oyunu seri videosu geliyor.
Woods. Been a while.
Transmission on beş on sekiz Design X-Ray.
Long enough, Carlos. You know Bowman, right? Carlos. This is Mason.
Roots Bowman and Mason Meeting Count at Santa Maria.
What's up, Carlos?
Sa- on yedi Nisan bin dokuz yüz altmış bir yılı Santa Maria'da bir yerdeymişiz.
You got what we need? Plantation.
Bay of Pigs, Cuba.
My old plantation. Attack on the airfield should distract them enough to get you inside.
Tamam. Ee, burada agalar takılıyor.
What about the evac? You'll have transport waiting for you.
Bir haritada bir şeylere bakıyorlar.
Just be
Bakalım oyun nasıl başlıyor. Bu arada ilk defa oynuyorum ama hiç bilmiyorum hikayeyi falan. Hiç bilmiyorum hikayeyi. Bakalım nasıl bir hikaye olacak.
Papeles.
Umarım güzel bir seri olacak sizlerle. Evet, askerler geldi. Şöyle çevirebiliyor muyum? Çevirebiliyormuşum. Oha! Kadın ne yaptılar lan? Vurmayacaksın değil mi? Ha, iyi bari.
Just be cool, Woods.
Evet, bir tane aga geliyor. Lan! Oha! Çüş! Evet, oyunu hikayemiz başladı, tamam. Oo, ver onu bana, ver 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 ver.
Say about the bar, Carlos.
Aha!
Problem. My members.
Oyun resmen şu an başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl devam edecek.
Leaving their vehicles armed with shotguns.
Nişan almıyor.
Carlos, lay down covering fire. We fight our way through the streets. Mason, on me.
Bomba mı atıyor bu? Oha! Ha tamam. Tamam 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 tamam.
Check your fire!
Takip et diyor. Tamam, edeceğiz. Tamam.
Clear 'em out.
Oha!
Move up the street. Bowman, take the right.
Şu adamı takip edeceğiz. Follow diyor. Aha. Sık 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 sık. Sık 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 sık.
Quieren armas militares!
Allah, öldük öldük lan.
He's down!
Tamam. Nereden yedim? Abi adam öl- Adam öldü ya. Tamam. Tamam bu sefer yapacağız, dur. Şu mu sıkıyor ya? Nereden sıkıyor?
Move up the street.
Tamam, takip ediyorum seni zaten. Sık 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 sık. Tamam, bu da gitti, süper. Allah'ım. Lan öleceğiz. Bomba atabiliyor muyum? Atabiliyormuşum lan. Oğlum. Görmüyorum ha. Ha şuradalar. Ha bunlar bizim adam. Nerede nerede? Bunlar düşman, tamam. Güzel. Tamam, seni takip ediyorum. Haydi ilerle önüne, ilerle ilerle ilerle. Abi yine geldiler. Allah! Lan beni ezdi. İyi ki kendini odaklıyor ya. Yoksa çok zor vurduk bunları. Tamam. Helal agalar. Oha lan oha oha çüş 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 çüş. Dur dur. Bomba atsam daha çok patlar aslında. Ha orada da var, gördüm gördüm. Allah öleceğim, vallahi öleceğim, vallahi öleceğim, dur dur. Ulan ne çatışmalı başladı bölüm ya. Çüş be, dur. Abi nereden yiyorum? Hadi ayağa, arabaya arabaya arabaya. Bindik. Çok iyi. Değil mi? Kaçmamız gerekiyormuş oradan. Sür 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 sür. Ben arkadan mı sıkacağım? Ha geri gidiyorum ben. Tamam tamam. Şimdi bas. Allah, bas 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 bas. Ben mi çeviriyorum lan? Yok. Çüş. Lan ne atraksiyonlu başladı hikaye. Lan ne oluyor? Ha ben çeviriyorum direksiyonu da. Ayda. Herhalde bizim karakter bu. Olması lazım yani. Evet, bir dejavu. Kol fena titriyor. Xbox'tan oynuyorum orada. Xbox One'dan oynuyorum.
There's a compound.
Ne? Hı?
Carlos has
Oha bir anda şey değişti. Konu değişti.
minute.
Bakalım ne olacak? Konu değişti bir anda.
Look up.
This is it.
Woods. Tamam, bunun ismi Woods. Herhalde buradan gideceğiz. Zipline'la tamam. Gidiyoruz. Acaba eskiye mi gittik şu anda? Dur bakalım anlayacağız ya. Şu an eskiye gittik bence. Ne oluyor lan? Ha tamam, onları siz bir alın abi. Güzel. Taramak istiyorum ben. Ha tamam.
Nice front.
Ha.
Keep it tight.
Mesela bunu değiştirip şunu alabilirim. Daha karlı olur. Tabancaya gerek yok. Nereden gidiyoruz be Woods? Bunu izlememi istiyormuş. Tamam, bunu seni Woods'u izleyeceğiz. Aha. Ha bıçaklayacağım. Gel. Of. Tamam.
Perfect. They're all focused on the airfield.
Oğlum bıçaklıyoruz mu boğuyoruz mu? Tamam gitti o.
Convoy ahead. Do not engage.
Aha. Bir çatışma var gibi az. Aç kapıyı, aç, çatışalım çatışalım, aç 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 aç.
Let them pass.
Allah. Pusacağız mı? Bizim adam. Tamam Woods. Güzel. Ee, bizim adamı takip etmemiz lazım arkadaşlar da.
Bowman, left flank. Move out!
Tamam, kimse yoksa basıyorum ben önden. Tamam. Buradan gideceğiz galiba. Geliyor mu lan? Oraya, oradan mı? Oraya gidiyoruz. Oraya gideceğiz mecbur. Şu bunu takip etmemizi istiyor. Düşman mı düşman? Oha! Tamam, bunlar temiz. Allah Allah Allah.
Move quickly!
Tamam, bunlar da gitti. Gelin lan.
Castro's paranoid. With good reason.
Ee,
Today's the day we succeed.
ben kapı açamıyorum. Sizin açmanız lazım. Gelin. Gelin gelin, hepsini aldım ben, haydi. Hadi kankiler açın kapıyı. Bunun ismi neymiş? Bowman. Ha yazıyordu zaten Bowman Woods diye. Tamam bunlarmış. Allah, içeri, içeride kalabalık. Gitti mi hepsi? Bitmemişler. Checkpoint reached. Tamam güzel. Oo! İyi ki odaklanma var ya. Eğim odaklamasa var ya, bunları hiç öldüremeyiz arkadaşlar. Çünkü Xbox'ta çok zor. Bilgisayarda olsa kolay da odaklaması lazım Xbox'ta. Evet. Ne oldu lan? Oyuna biraz drop girdi. Ee, şimdi burayı açmanız lazım agalar. Açın burayı.
Inside, go!
Açtın mı? Güzel. Allah.
Bowman, take the roof.
Var mı lan başka? Aa burada varmış bak.
Mason, on me. We still have room.
Room and find Castro.
Oo, çatışmaya bak be. Abi böyle oyunlar çok zevkli ya. Call of Duty'nin var ya, her serisini oynarım arkadaşlar. Bir birinci ikiye başlayacağız bu arada. Yine hikaye oyunları da gelebilir. Like'ınıza göre devam edeceğim seriye. Allah, adamın önüne geçtim. Bir dakika, ben şurada biraz pusacağım. Allah, geldi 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 geldi. Bir dakika, ben şuraya biraz yatayım arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Tamam. Ee, şimdi. Mermi bitti. Hayır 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 hayır. Tam yedek silahımı çıkarttım. Mermi bitti ya. Lan oğlum nereden yiyorum?
Sit tight, we'll be done in five.
Bizim adam oraya ne zaman gitti? Oh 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 oh. Gidin gidin, geberin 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 geberin.
Kill confirmed! I'm reloading. Give me cover.
Tamam süper. Bu ne lan? Öldü mü? Öldü de silahını alamıyor mu ya? Mermim mi bitti?
Okay, stack up.
Tamam. Tamam, aç abi kapıyı. Allah. Allah. Uf, ağır çekim moduna bak. Aha, burada da varmış. İlk bölümü çok uzun tutmayacağım. Böyle bir yirmi yirmi beş dakikalık bir bölüm olabilir. Yarım saat de olabilir.
Nest is empty. We're moving on.
Buradan gideceğiz herhalde. Nereden kank? Woods. Woods muydu? Evet, Woods.
Target should be up ahead.
E bizim Bowman nerede?
Get in position.
Bowman. Ha, yine arkasına geçiyor. Ha, tamam. Ben bakıyorum. Sen aç.
You ready to make history?
Yine Allah. O ne lan? Uf. Oy, güzel, kadını kurtardık en azından. Lan!
Tracy.
Kadını kurtardık, kadın bize sıktı.
He uses a human shield
Vay enayi ya, geri zekalı. Pompalıyı alsam mı bak.
Castro support is a fanatical devotion to Bowman.
Çok ölüşe bak ya. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Tamam. Oha. Abi bir dakika, orada bir silah vardı lan. Nerede? Lan dur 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 dur. Aha, R P K.
Okay, we're on our way.
Oo, of of, hayatımı kurşunlu yedim, dur. R P K bulduk.
Move up.
Helal lan sana Woods. Var mı başka? Aha. İçeri daha kalabalık bu arada. Çüş. Ha, Bowman'miş, tamam. Support. Destekle.
Destek ver diyor. Yardım ver bana diyor. Tamam. Ya Woods, Woods lan. Abicim çüş ya. Çok kalabalıklar. Temiz mi? Çok çok bir de kırk mermi ne demek ya? Yani silah. Neyse aldık onu bakalım şimdi. Nerede lan? Vallahi odakla yere sıkıyorum ha. Oo, çok kötü gittik. Çok kötü gittik. Çok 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 kötü. Fena gittik ya. Abi buradan mı başlattı bir de? Hayırdır oğlum sen? Ne yapıyorsun? Oyun bu arada kolay değil ha. Zor arkadaşlar. Ha, Bowman or Woods. Bowman pardon oradan gitmiş. Abi dur be. Abi silah çok az mermi kapasitesi taşıyor. Hemen bitiyor ki. Böyle abi silah, ben şunu kullanacağım. Oha. Dur ya, al şu pompalıyı. Ha, bu bizim adam. Oğlum ne yapıyorsun? Bowman sık lan. Oğlum öleceğim. Dur bomba atayım bari ben de. Öleceğim çünkü. Gitti mi? Tamam. Burada da var. Güzel, aferin. Sen de git. Nereden? Aşağıdan mı? Geliyorum. Tamam bizim adammış lan. Oğlum nerede? Odaklanmıyor ki. Ha gördüm. Gel. Seni bıçaklayayım da ben bir. Tamam dışarı çıkacağız herhalde değil mi? Tamam checkpoint aldık. Checkpoint aldık da. Lan çüş. Sanırsın Çanakkale'yi savunuyorsun ya. Lan oğlum dur. Nereden yedin mermiyi? Çok saçma bir yerden mermi yedik bu arada. Bir dakika. Abi nereden? Abi şuradakini vursanıza. Tamam. Bak arkada. Ya bu bizim adam. Ben az önce buradan kurşun yedim abi. Oha. Gelin. Buğa. Direkt lan o füze. Şöyle. Oha dürbünlü R P K.
Abicim ya. Oha. Geber.
Here they come over the east
Silah çok ağır ya. Silah ağır olmasa var ya. Silah bayağı ağır bu arada. Dur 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 dur. Tamam. Uy çok güzel. Süper abi. Haydi beyler basın önden. Abi. Abi burada daha fazla. Bu bize mi sıkıyor? Bak yine geldiler. Mermim bitti yine bu arada. Benim yine mermim.
God bless you, Carlos. This way, into the sugar farm.
Sanchez mi? Ana yeni adamımızı da bulduk. Sanchez. Tamam. Reyes. Oo bayağı kalabalıklaştık. Süper de benim şunu takip etmem gerekiyormuş. Neredesin lan? Üç kişi değiliz yani. Bayağı fazlayız. Agalarımız geliyor mu? Yok onlar orada. Tamam biz devam edelim abi.
There's the airfield. Let's hope Carlos secured that evac. He ain't let us down yet.
Airfield. Havaalanına git diyor.
The rebels are getting their asses kicked.
Aha havaalanı. Çüş lan.
Hook up.
Bir dakika orada bir şey çıktı. Rappel dedi lan. Ha aşağı ineceğiz tamam. Allah. Uf. Bir dakika arkadaşlar. Bir şeye bakmam lazım. Tamam. Devam ediyoruz. Uçağa git. Allah ben koşarım. Ben beş Allah. Lan biliyorum koşmayı zaten de duruyor ki. Silahım çok ağır. Uçak uçak koş. Abi çok geride kaldım. Öleceğim vallahi öleceğim. Hızlı koşmaya basıyorum da bak işte ya. Öldüm mü? Ölmedim. Geldim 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 geldim. Geldim. Oh be. Geldim be. Lan.
Cover, Mason!
Tam joystick'i elimden bırakmıştım ha. Of efsane silah çıktı bu arada bana. Lan sıkıyoruz ya işte. Bu arada kuş sesi geliyorsa kusura bakmayın. Lan nereden sıkıyorsun oğlum? Oraya sıkamıyorum ki. Belli bir kapasitesi var. Yani mecbur oraya sıkmam lazım benim. Tamam o da git. Sen de bir git. Oha. O da gitti süper.
They're trying to take out our engines. Mason, take out those Z P Us! Shit! Take
Bir dakika ya. Bunun ayarı falan yok mu? Bunun ayarı falan yok mu ya? Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir dakika arkadaşlar. Ya bunun, bunun ayarı yok mu ya? Vallahi ben çözemedim. Ayarı falan yok herhalde bunun. Neyse devam edelim. Boya geliyorlar. Bu arada arkadaşlar neden onu durduruyorum? Xbox'ta kayıt yapıyorum ama onar onar çekiyorum yani. Ara sıra kayda bakmam lazım bittiğinde falan. Yani onar onar çekiyor, anladın mı? Oha! Uf! Çünkü flash'tan oluyor o. Flash bellek takınca daha uzun çekebiliyorum ama onar onar çekebiliyorum şu an yani. Bakmam lazım. Bilgileri birleştireceğim çünkü. Ne oluyor lan? Al işte yakalandık. Yakalandık ya. Ne oluyor?
You're dead. We killed you. No. You killed the dog.
Of.
You think we didn't know of your plan?
We always know.
Ne oluyor aga, siz kimsiniz ya?
Do with him what you wish, Jay. He's my gift to you, in honor of our new relationship.
Yakaladılar vallahi bizi.
Just make sure that he suffers.
Bakalım ne olacak.
He will know suffering beyond his darkest fears.
Bizi yakaladılar. Ne istiyorsun lan bizden? Tipe bak ya.
I have plans for you, American.
Tipinde mehmet yok. O tip ne? Ha, yine mi buraya döndük ya? Herhalde yine şu olay değişecek ha. Bak görürsün, olay değişecek şu an. Tahmin ettim. Bakalım olay mı değişecek? Yani bir arabadaydık. Evet, başarı kilidini açtık. Sacrifice diye bir şey açtık. Burayı geçelim. Bura intro zaten. Bakalım nasıl devam edecek hikaye.
It was a setup.
Evet, buraya attı bizi.
He knew we were coming.
Geçebiliyormuşum. Geçeyim ya.
Bastard Dragovich. Eh. He was behind everything.
Evet, bakalım hikayemiz nasıl devam edecek. Az sonra da videonun sonuna geliriz. Dediğim gibi bölümü çok uzun tutmayacağım ama diğer bölümler otuz kırk dakika bölümler olabilir.
Right.
Sizden gelen destekler doğrultusunda. Aha. Bir adamla kapışıyor. Evet, olay değişti. Ne oldu lan?
My friend.
Adam dondu zannettim ya. Transmission dokuz on dokuz Discipline Romeo. Araba sahnesine mi döndük şu an? altı Kasım, Oktober. Kasım oluyor değil mi? Yok, Ekim, Ekim. altı Ekim bin dokuz yüz altmış üç. Vorkuta U S S R. Hapishane gibi bir yerdeyiz bu arada. Escape Vorkuta. Security anahtar, güvenlik anahtarını bul.
Of. Vallahi öyle yere düşmüşüz ki.
Reznov.
Kalk dostum.
Mason. Every journey begins with a single step.
Tamam. O ne lan?
This is...
Sopa. Aa, anahtar, tamam, çıkış anahtarını bulduk.
No! We take
Bura maden mi ya? Neyse koşalım. Aa, bıçağım var sadece. Çekilin lan. Çekilin oğlum. Oha lan dur, nereye takıldım? Kalk dostum, kalk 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 kalk. Ha biz ha bunu takip edeceğim, tamam. Takip ediyorum. Ne oluyor oğlum? Ha Sergey.
To introduce
Ha. <laughs> Tamam.
the monster
Aa, askerler bizi buraya yakalamış herhalde. Tamam. Çekil be. Devam ediyoruz da. Tamam, Reznov. Tamam, Reznov'muş bunun ismi, öğrendik Reznov. Açtın kapıyı değil mi? Gir. Gir abi içeri. Süper. Çalıştır asansörü.
You can trust America. This
Hmm.
He and us are not so different.
Sergey Reznov.
We are all soldiers without an betrayed,
A iki bin altı yüz altmış. Ha, mahkum.
abandoned.
Reznov Sergey. Ay bir şey lan, şuna bak. Sergey de ayı gibi bir şeymiş anasını satayım. Prisoner A iki bin altı yüz altmış on altı seksen sekiz dört yüz seksen beş yazıyordu. Tamam, çıktık, evet. Bu kim lan? Of. Çüş. Aa, tabanca. Alalım ya, Makarov. Açın kapıyı beyler.
Reznov, the men must know this is suicide. Victory cannot be achieved without sacrifice, Mason.
Hepsi mahkum bunların ha.
We rush.
Baksana, hepsi mahkum. Prisoner diyor hepsinde. Helal lan size. Üçüncü aşama. Rain Fire. Çatışacağız yani kısaca.
Mason! Over here!
Ha, buraya mı?
Now it's going to rip us to shreds!
Oha! Arkasına geçtim ama zaten. Arkasına geçmemi istedi.
Prepare yourself, men!
Ha, arkasına geçtim zaten oğlum. Nereye geçeyim başka? Oha artık ya. Allah Allah. Dur bakayım ya. Hayda, hepsi öldü.
Mason! Over here!
Koş koş.
Now it's going to rip us to shreds! Have faith on
Ha, arkalarında duracağım. Tamam. Tamam, götürün abi. Ben vuruyorum, siz götürün de Allah bir yerden. Tamam, o da gitti. O da gitti, güzel. Haydi abi götürün ya. Götür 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 götür. Allah. Aa abi hep söylüyor. Oo. Odaklanmıyor ki. Tamam, o da gitti, süper. Mermi bitiyor ha. Lan çabuk götürün beyler, mermim bitiyor. Tamam, o da gitti. beş mermi, süper. Götür götür, mermim bitti. Mermim bitti, götür. Ne yapıyoruz şimdi? Abi çıktı anda vuruyor ki ya. Helal lan. Vallahi patlattık ha. Adamsınız lan. Basın oğlum, bas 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 bas. Allah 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 Allah. Nereden? Nereden gideceğiz? Evet, girdik buraya, güzel. Ne yapıyoruz Reznov?
Sergey! Break open the arms lockers!
Sergey, aha orayı yık bakayım. Haydi aslanım. Öküz gibisin maşallah. iki, üçüncü de kırılır. Kırılmadı lan. Reznov. Ha, yukarı çıkacağım. Ha. Yok artık. Ne oluyor lan? Ha, geleceğim. Allah. Olmadı. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım. Yeni serimiz Call of Duty Black Ops bire başladık ve ilk bölümün sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İkinci bölüm on beş like'da ya da yirmi like'da da olabilir. Hepinizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Yeni bölüm yirmi like'da.